Ya oğlum sev de Kate Upton nedir lan? Şş, oğlum biraz önünden yemeyi öğren.
Şimdi benim de kendime göre bir giderim var yani sonuçta abi. Mesela annem bana hamileyken sürekli Brad Pitt'in fotoğraflarına bakarmış.
O derece.
Benimki şöyle diyeyim bir tık vatan hizmeti. Yani güzel kadınla evlenip çocuk yapacağım. İkimizin kesişim kümesinden acayip bir sonuç çıkacak ortaya. Memleketin tipi coşacak ya. Bu olay. Yoksa komple bunun gibi olacağız ha. Tipe bak.
Çek elini ya. Sen kendi tipine bak oğlum. Düşük bütçeli DiCaprio.
Bir dakika bir dakika durun susun. Çiçek oğlum. Unuttum sandın değil mi?
Neyi?
Kimmiş o hatun kişi?
Görmedik ki.
Nasıl?
Görmedik.
Ya bu karakol olayı falan olunca...
Depara koştuk böyle komple.
Ay kızcağız.
Tanışırsınız daha.
Ay benim yüzümden oldu. Ya ben çok utandım ama şu an.
Boş ver. Kafası karışık zaten bu aralar. İlk önce ben bir tanıyayım da.
İyi. Tamamdır Ali. Sen nasıl istersen.
Ben kaçıyorum, haberleşiriz.
Görüşürüz.
Nesi var bunun?
Alo? Merve, aşk tane.
Gökhan, reklam filmi için beni seçtiler. Birazdan başlayacağız.
Aa, budur işte ya. Ne reklamı?
Naneli sakız. Böyle ben bayılmışım, tamam mı? Onlar da bana kalp masajı yapıyorlar.
Suni teneffüs?
Ha yok, onun yapılmış zaten. Böyle başrol oyuncusu geliyor. Böyle ağzına bir tane naneli sakız atıyor. Sonra beni öpüyor. Sonra ben de o nefesinin ferahlığıyla birlikte uyanıyorum. Nasıl? Aktı mı? Değil mi?
Gitti, gitti. Ömrümden gitti. Merve, sen oynamasan mı ya? Ha? Ya zaten yüzün eskiyecek böyle şey... Bak rol yapışır üstüne. Hep böyle baygın kızlar oynarsın sonra.
Gökhan.
Tamam tamam şey. Nerede bu set?
Maalesef. Açılın!
Ben Rainbow naneli sakız çiğniyorum. Ben hallederim.
Kestik!
Gökhan aklından bile geçirme ya.
Arkadaşım neyin kafasını yaşıyorsun sen?
Bir an gerildim ya.
Hocam yürür dedim yürümüyor, omzum bitti.
Of.
Hocam ağlatırım.
Bomcu musun sen?
Bumcu muyum mu? Bumcu muyum mu? Hocam sinemanın altın çocuğu. Bum terbiyecisi. Bumlara fısıldayan adam Gökhan Karademir. Hiç mi haberimiz yok sektörden? Hı?
İyi bari. Tamam. Arkadaşım, bu oyuncudan daha çok göründü. Kaldır şunu yukarı. Kaldır. Kamera üç, iki, bir, kayıt.
Maalesef. Açılın. Rainbow naneli sakız çiğnedim ben. Merak etme. Ha! Lan! Ne yapıyorsun kardeşim sen ya? Görmüyor musun? Hocam ne yapıyor bu ya?
Kestik.
Gökhan ya.
Elimden kaydı hocam vallahi ya.
Yemek arası.
Arkadaşlar yemek arası veriyorum.
Olmasa var ya hiç çekilmez artık. Eyvah.
Afiyet olsun hocam.
Tamam, afiyet olsun.
Yemekler yağlı gene ha?
Yo, en iyi yerden alıyoruz. Yemeklerde hiçbir sorun yok.
Güzel zaten. Bir sorun göremiyorum ben. Hocam bir şey diyeceğim ya. Alternatif mi baksak? Ya kız taş ama böyle yapma taş be.
Ya senin işin gücün yok mu? Sen işine baksana ya. Zaten sana sebep on yedi tekrar aldım. Adamın kutusunda sakız kalmadı. Al bunu. Yemekten sonra götür ver.
Hep yağdan senin bu sinirin hocam. Ekstra, ekstra, ekstra acı sos.
Maalesef. Açılın.
Ben Rainbow... <clears throat> Ben Rainbow nane sakız çiğnedim. Ben halledeyim. Ben Allah! Yandım lan! Ne koydunuz lan bunun içine? Su! Su! Haydi! Ne bu ya? Gönder bunun hepsini. Başkaları gelsin.
Ya, ya ne oldu yine şimdi ya?
Deli midir nedir çocuk? Merve.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.